Zeynep Hocam kusura bakmayın, aşağıda çok yoğunduk. Bilgisayardaki sıkıntıyı onarmaya çalışıyoruz. Sizi de bekletmek istemedik.
Çok teşekkür ederim. Refik Hoca'ya çok selam söyle.
Söylerim.
Risk giderek büyüyor.
Ah be Aysel'im, nerede kaldın? Günaydın Aysel hemşire.
Günaydın.
Ne kadar güzel, hoş bir karşılaşma oldu.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Dün ben seni göremedim. Gelmedin galiba.
Ya dün ben... Ay pardon Muzaffer bir dakika. Hocam günaydın.
Günaydın. Nilo.
Domates peynir. İster misiniz? Hocam dün bir iş görüşmesine gittim ben.
Eyvah. Kaçıyor musun yoksa?
Kabul edilirsem gitmek istiyorum, evet.
Nasıl kandırdılar seni?
Yeni açılmış bir hastane, temiz. Yakın bir arkadaşım işe başladı orada. Çalışma koşulları, maaş falan bayağı iyi.
Hı, önemli tabii. Maaş.
Öyle gerçekten. CV'me referans yazmıştım ya size. Bugün yarın arayabilirler, hani bilginiz olsun.
Tamam. O iş bende.
Öyle işte Muzo. Sen iyi misin?
Öyle ha.
Neyse benim gitmem lazım artık. Ben geç kaldım. Sen dua et de olsun şu iş, tamam mı?
Parmaklarının rengi daha da koyulaştı. Ateşi 38,9 ve yükselmeye devam ediyor. Ayrıca akciğer filminde infiltrasyon var.
Akciğer infiltrasyonu. İyi tarafından bakalım. En azından nefes alamazsa elini kesmemizi umursamaz.
Düşmeye bağlı travma akut solunum sıkıntısı sendromuna yol açmış olabilir.
Ah, ah o senin çatın yok mu? Her şeyin suçlusu o.
Akciğerlerdeki infiltrasyonun, parmaklardaki siyanozun ve büyük ihtimalle de ateşin sebebi de bu.
Neden? Neden?
Ne neden?
Oh, oh Allah'ım neden, neden, neden İpek hocanız tamamen suçluluk duygusundan kaynaklanan bir tanı koymaya çalışıyor? Hı? Belki de dünya İpek hocanızın o meşhur çatısının etrafında dönmüyordu. Belki de hastamız yer çekimi denen olguyla bir anlaşmazlık yaşayıp yere çakılmadan önce de hastaydı ama bunu fark etmemişti. Olamaz mı?
Olabilir, olabilir. Yani zatürre dike, dikte, siyanoza sebep olur.
Yok olmaz.
Zatürre bu kadar hızlı yapmaz bunları.
Doğru. Ancak yere çuval gibi çakılırsan olur bütün bunlar. Zatüre değil. Parmaklarının morarmasını hadi fark etmedi. Nefes alamamak. Evet. Saksı zamanı. Çalışsın bakalım saksılar. İpek Hocam hadi buyurun siz de çalıştırın saksıyı.
Evet, zatürre. Arçil iyi hissetmediğini söyledi. Astımının kötü olduğunu söyledi ve gitmek istedi. Ama ben beni oyaladığını düşündüğüm için izin vermedim. Yani onu çatıya çıkmaya zorladım. Akşama misafirim var dedim.
E bir de çekip vursaydın.
Ciddi bir sorun olduğunu düşünmemiştim çünkü. Sadece astımı olduğunu düşünmüştüm.
E bize de söyleseydin doktor. Ha? İyi olmaz mıydı? Burada senin suçluluk içinde kıvranmanı izleyeceğimize bir kan kültürü alıp laboratuvara yollardık.
Sıradan bakteriyel bir zatürre ise sorun yok. İyileşir zaten.
Tabii canım. Sıradan bir levofloksasin veririz. Bir de sıradan eko çekeriz. Bir de gidin çocuğun evine bakın.
Kan kültürü zaten ne tip bir zatürre olduğunu bize gösterecek. Niye evine gidiyoruz, ne gerek var?
Ya oje kokluyorsa, ya papağanının kanatlarını yoluyorsa. Gidin evine bakın ne tip bir zatürreymiş bir an önce anlayalım. Tamam, çocuk da ölüyordur şimdi meraktan. Birlikte gidin evine.
Ben giderim. Anahtarı alıp eve girmeyi becerebiliyorum. Kendi başıma.
Vallahi çok da emin değilim doktor. Koş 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 koş.
Hocam, iş yerinde iletişim üzerine bir kitap yazmayı düşünür müsünüz?
Ya. Ama dikkat dağıtmak üzerine bir workshop verebilirim. İlgilenir misiniz? İpek'e sizin de onun evine gireceğinizi söyleseydim ne yapardı acaba? Herhalde savaş çıkardı burada.
Çok pardon hocam. Biz derken?
Bu iş, vallahi koptuk gidiyoruz yani. Ben ve o, ha? İpek Hanım hastane müdürünün evine gideceğiz, öyle mi?
Yok artık.
Olay yeri inceleme. Evet. Son 3 haftadır her gün orada çalışıyormuş. Oradan bir şey kapmış olması o kadar da imkansız değil.
Hocam bakın şu zamana kadar bütün dediklerinizi harfiyen yerine getirdim ama kusura bakmayın ben patronumun evine girmem.
Şşş. Senin patronun benim koçum.
Sizin patronunuz da o. Hem sizden daha korkutucu.
Vay be. Hey gidi Dolapdere. Koskoca Dolapdere. Kürdan gibi bir kadından korkuyor. Ha? Senin mahalleye gitsem, şu halini anlatsam ne yapar acaba? Ha? Senin kankalar ne yapar acaba? Hadi hadi gevşeyin biraz, korkmayın o kadar. Ben de geleceğim sizinle beraber, tamam mı? Yolda da tantuni ısmarlarım.
Сынок, мы сами очень трудно живем. Если Иза придет, как мы будем ее обеспечивать?
Мама, я об этом позабочусь, ты не беспокойся.
Niye tartışıyorsunuz ki? Çalışmama izin versen İza abla da gelebilir. Annem de bu kadar endişelenmez.
Hayır, sen çalışmayacaksın.
İyi ama sen söylemezsen annem söyleyecek İza'ya. Geri dön sana bakamayız diye.
Bir şey mi oldu Arçil?
Abimin memleketten sözlüsü.
Yok bir şey İpek Hanım.
Tamam peki. Arçil, şimdi sizin evinize gitmemiz gerekiyor. Seni neyin hasta ettiğine dair araştırma yapmamız lazım.
Nasıl yani?
Görmeden bir şey söylemek zor. Belki bir boya, deterjan ya da başka bir şey seni hasta etmiş olabilir.
Врач говорит, что должна проверить наш дом.
Но мы вышли в спешке, в доме беспорядок.
Annem ev çok dağınıktı. Ayıp olur diye üzülüyor.
İnanın bunun hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey Arçil'in sağlığı.
Спасибо.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.